Dokuz yılını iç düzenlemeler ve Haçlılarla uğraşarak geçiren Selahaddin, beş yüz seksen birde çıktığı ikinci Doğu seferinde Erbil ve Meyya Farikin gibi önemli yerleri topraklarına kattı. Musul Atabegleri, Zengiler onun hakimiyetini tanıdı. Selahaddin bir yandan devleti dağılmaktan kurtarmak, Orta Doğu'da İslam birliğini sağlamak için uğraşırken bir yandan da Haçlılarla mücadele etmek zorunda kalmıştı. Onun bu dönemde Haçlılara karşı ilk önemli seferi yirmi Cezayir evvel on beş Cemaziyel Ahir beş yüz yetmiş üç yani on dört Kasım dokuz Aralık bin yüz yetmiş yedi tarihleri arasında gerçekleştirdiği Gazze Askalan seferidir. Sultan Mısır'dan yapılan bu sefer sırasında düşmanın direncinin az olduğunu görünce hemen Remle'ye doğru ilerledi. Bu esnada Kral dördüncü Baudouin'in ve Renaud de Catillon kumandasındaki Kudüs Krallığı güçlerine ani baskınına uğradı. Başta yeğeni El Melikül Muzaffer Takiyüddin Ömer olmak üzere yanındaki askerlerin kahramanca müdafası sayesinde savaşarak geri çekilebildi. Bu arada Haçlılar Flandre Kontu Philip Alsak kumandasında Hama'yı kuşattılar. Kuşatma Seyfettin Ali bin Meştup tarafından püskürtüldü. Selahaddin Remle yenilgisinin yaralarını iki ay gibi kısa bir zamanda sarıp Kahire'den Dımaşk'a hareket etti. Harem'i kuşatan Haçlılar onun gelmesi üzerine geri çekildiler. Sultan Dımaşk'a geldiğinde şehirde naip bıraktığı ağabeyi Turan Şah'ın zevk ve eğlence ile meşgul olduğunu görünce onu azletti. Bunun üzerine Turan Şah ondan Şemseddin bin Mukaddem'in elindeki Balebek'i kendisine vermesini istedi. Selahaddin bir süre Balebek'ten vazgeçmeyen Şemseddin bin Mukaddem'le mücadele etti. Balebek'ten memnun kalmayan Turan Şah sonunda İskenderiye'ye tayin edildi ve kısa bir süre sonra orada öldü. Haçlılar Remle'deki başarılarından istifade ile Dımaşk yoluna hakim bir noktadaki Beytül Ahsan denilen yerde müstahkem bir kale inşa etmişlerdi. Selahaddin bu kalenin yapılmasını engellemeye çalışmış fakat başaramamıştı. Kalenin inşaatı bittiği sıralarda Haçlılara karşı akına çıkan yeni Dımaşk valisi ve sultanının yeğeni Ferruh Şah, Aynülcer mevkinde Kudüs Kralı dördüncü Baudouin ve Onfroy de Tron kumandasında bir Frank birliğine rastladı. Yapılan şiddetli savaşta Onfroy ağır yaralandı ve ardından öldü. Kral canını zor kurtardı. Bu başarıdan sonra Mısır'dan takviye birlikler alarak Beytül Ahsan Kalesi üzerine bir akın yapmaya karar veren Selahaddin sekiz Zilhicce beş yüz yetmiş dörtte yani on yedi Mayıs bin yüz yetmiş dokuz, bin yüz yetmiş dokuz yılında Banyas yakınında ordugah kurdu. Kıtlık sebebiyle zor durumda olan Türkmenleri yanına çağırıp Ferruh Şah'ın himayesinde düşman topraklarının akınına gönderdi.
Bu akınlardan birinde Ferruh Şah, Mercû'nun mevkinde Kral dördüncü Baudouin kumandasındaki Haçlı şövalyelerinin saldırısına uğradıysa da Selahaddin'in yardıma gelmesiyle Haçlılar ağır bir yenilgiye uğratıldı. Ardından Sultan Beytül Ahsan Kalesi'ni kuşattı. on dokuz Rebiülevvel beş yüz yetmiş beş yani yirmi dört Ağustos bin yüz yetmiş dokuz tarihinde burayı ele geçirdi ve Haçlılar barış istediler. Selahaddin'in beş yüz yetmiş sekiz ve beş yüz seksen bir yıllarında Musul Halep üzerine yaptığı seferler sırasında Haçlılar Suriye topraklarına saldırdılar. bin yüz seksen iki sonlarında Kerek hakimi Renaud de Catillon Eyle Kalesi'ni ele geçirdi. Kızıldeniz'e gemiler göndererek deniz ticaretini ve limanları tehlike altına soktu. Selahaddin'in Mısır naibi olan kardeşi El Melikül Adil, Kızıldeniz'e Hüsamettin Lülü kumandasında bir filo yollayıp bu tehlikeyi ortadan kaldırdı. bin yüz seksen ikide Beyrut'u kuşatan Selahaddin, bin yüz seksen üçte Beysan seferine çıktı. bin yüz seksen üç ve bin yüz seksen dört yıllarında iki defa Kerek'i kuşattı. Haçlı ordusuyla bir meydan savaşı yapmanın yollarını denedi. Ancak buna fırsat bulamadı. beş yüz seksen birde Musul ile ihtilafı hallederek ordusunu daha da güçlendiren Selahaddin, aradığı fırsatı beş yüz seksen üç yani bin yüz seksen yedi yılında yakalayabildi. Bu arada Kudüs Kralı dördüncü Baudouin ölmüş, yerine küçük yaştaki oğlu beşinci Baudouin geçmiş ve Trablus Kontu üçüncü Ramiyont Kral naibi olmuştu. beşinci Baudouin'in annesi bir müddet sonra Guy de Lusignan ile evlendi ve Guy kral seçildi. Guy de Lusignan'ın kral olmasına kızan üçüncü Raymond, Selahaddin ile ittifak yapmanın yollarını aramaya başladı. Bu sırada Kerek Şevbek bölgesi hakimi Renaud de Catillon topraklarından geçen zengin bir Müslüman kervanını aradaki anlaşmaya rağmen yağmalayıp mallarına el koydu. Yolcuları esir aldı. Selahaddin malların ve esirlerin iadesini istedi. Ancak hem kral hem de Renaud bunu reddettiler. Bunun üzerine Sultan beş yüz seksen üçte Kerek'e karşı büyük bir sefere çıkmaya karar verdi. Dımaşk'ın güneyinde Resulma denilen yerde oğlu El Melikül Efdal'i askerlerin başında bıraktıktan sonra Hassa birliğiyle ilerleyip Kerek topraklarını yağmaladı. Bu arada El Melikül Efdal çevreden gelen askerlerden oluşturduğu seçkin bir birliği Muzafferüddin Kökbörü kumandasında aklına, akına gönderdi. Bu birlik Frankların öncü birliğini ağır yenilgiye uğrattı. Selahaddin bunu öğrenince Taberiye Gölü'nün doğusundaki Aştera'ya döndü. Mısır'dan gelen askerlerle El Melikül Efdal'in yanında toplanan askerler birleşti. Böylece on iki bin süvari toplanmış oldu. Ardından Selahaddin Hittin denilen yerde Haçlılarla yaptığı meydan savaşında büyük bir zafer kazandı. Haçlı ordusu imha edildi. Bir kısmı esir alındı. Esirler arasında Kral Guy de Lusignan ve Renaud de Catillon da vardı.
Selahaddin bu zafer, bu zaferden sonra hızlı bir fetih hareketine girişti. Filistin'de Akka, Taberiye, Askalan, Nablus, Remle, Gazze dahil birçok kaleyi ele geçirdi. Birkaç hafta içinde büyüklü küçüklü elli iki şehir fethedilmiş, sıra Kudüs'e gelmişti. Sultan yirmi Eylül bin yüz seksen yedi'de Kudüs'ü kuşattı. Miraç mucize, mucizesinin yıl dönümü olan yirmi yedi Recep bin beş yüz seksen üç yani iki Ekim bin yüz seksen yedi Cuma günü Kudüs'ü fethetti. Sur şehri hariç Filistin'deki bütün kaleler bir yıl sonra tamamen Selahaddin'in eline geçti. Ertesi yıl Trablus Kontluğu ve Antakya Prinkepsliğine karşı sefere çıkan Selahaddin, Trablusşam'a ait birkaç kale ile Antakya Prinkepsliği topraklarının çoğunu ele geçirdi. Diğer yandan Kudüs'ün ve birçok kalenin düşmesi üzerine bütün Batı Avrupa ülkelerinin katıldığı yeni bir Haçlı Seferi düzenlendi. Haçlılar bin yüz seksen dokuzda Akka'yı kuşattılar. Selahaddin ile Haçlılar arasında Akka önünde iki yıla yakın süren şiddetli savaşlar yapıldı. Fransa Kralı Philip Auguste, Alman İmparatoru Barbarossa, İngiltere Kralı Arslan Yürekli Richard orduları ve donanmalarıyla gelip savaşa katıldılar. Akka on yedi Cemaziyel Ahir beş yüz seksen yedi'de bin yüz doksan bir Haçlıların eline geçti. Ancak Akka ile Yafa arasındaki sahil şeridini de ele geçiren Haçlıların Kudüs'ü almak için yaptıkları teşebbüsler Selahaddin tarafından başarısızlığa uğratıldı. Nihayet yirmi bir Şaban beş yüz seksen sekiz yani bir Eylül bin yüz doksan iki tarihinde iki taraf arasında üç yıl sekiz ay süreli barış antlaşması imzalandı. Bazı tarihçilerin Akka ile Yafa arasındaki sahil şeridinin Haçlılar tarafından geri alınmasını Arslan Yürekli Richard'ın Selahaddin'den daha üstün olmasına bağlaması doğru bir yaklaşım değildir. Richard kahraman bir kişi olmakla birlikte siyasi bakımdan toplayıcı iyi bir lider değildi. Yıllardır cephede olan Selahaddin ise yorgun ve hastaydı, askerleri de yıpranmıştı. Haçlıların bir dereceye kadar başarılı olmasının asıl sebebi donanma desteği ve dinç kuvvetlerle savaşmalarıydı. Selahaddin muvahhidlerden donanma yardımı istemiş fakat yardım alamamıştı. Selahaddin Haçlılarla anlaşma yaptıktan sonra yirmi yedi Safer beş yüz seksen dokuzda yani dört Mart bin yüz doksan üçte Dımaşk'ta vefat etti. Bu tarihte Mısır, Libya, Yemen, Filistin, Suriye ile Malatya ve Ahlat'a kadar Doğu ve Güneydoğu Anadolu ve Hemedan'a kadar Kuzey Irak'ta onun adına hutbe okunuyordu. Yerine büyük oğlu El Melikül Eftel Ali geçti. Selahaddin'in geniş bir alanı kapsayan bir siyasi birlik kuran kur, Kuran büyük bir devlet adamıdır. Bu siyasi birlik Eyyubilerin ardından Memlüklerle devam etmiş. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'in Kahire'yi ele geçirmesiyle son bulmuştur. Türkler Selahaddin devrinde Mısır, Libya, Kuzey Sudan, Hicaz, Yemen gibi yerlere hakim olmuş. Bu hakimiyet asırlarca devam etmiştir. Evet arkadaşlar, videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim.